Futbolda gizli fon vurgunu davasında geri sayım başladı. Yüksek kar vaadiyle çok sayıda ünlü ismi dolandıran eski banka müdürü Seçil Erzan yarın hakim karşısına çıkıyor. İlk duruşmada ne diyecek? Hangi tanıklar ifade verecek? Soruşturmayı başından beri adım adım takip eden muhabirimiz, TV100 muhabirimiz Devrim Tosunoğlu ile konuşacağız. Devrim, 12 Ocak'ta artık Seçil Erzan hakim karşısına çıkacak ama neler olacak?
Evet.
Ne kadar sürecek bu dava? Her zamanki bir dolandırıcılık davasına da benzemiyor.
Benzemiyor. Evet.
Evet, ilk duruşmada ne olur?
Şimdi bu ilk duruşması 14 saat sürmüştü. İfadesinin alınması, çapraz sorgu savcılıkta, hakim karşısında. Aslında o duruşmanın ardından ikinci duruşmanın çok önemli olacağını biz yayınlarımızda söyledik. Neden? Çünkü Seçil Erzan'ın kırık bir telefonu vardı. Yani bu telefonun şifresi yoktu, kırıktı, incelenememişti. Seçil Erzan bu süre zarfında mahkemede, yani ilk gözaltında aldığı bir altındayken ifade vermişti. O ifadede mahkemede tamamen farklı bir söylemlerde bulundu. Bu söylemler nelerdi mesela? İlk başlarda bu fonu işte Fatih Terim fonu olarak söylemişti. Bunu müştekilerden biliyoruz. Kimine bankanın CEO'sunun ismini vererek Hakan Ateş fonu olarak söylemişti. İnsanlara böylelikle gel gel deyip kendisine bir sistem kurmuş. Bunu öğrenmiştik. Bunu fon olarak söylüyordu. Sonra bu duruşmanın ardından o ilk duruşmada şöyle bir ifade verdi. Ben bunlara fon demedim, faiz dedim dedi. Olay farklı bir açıya çekmiş oldu böylece. Çünkü faiz demesi o insanların da kendilerini müşteki olarak lanse eden kişilerin de bir suç işlemiş olduğunu onu o işe çekmeye çalıştı. Faiz sistemine çekmeye çalıştı. Tabii bu arada ilk duruşmanın ardından o kırık telefonların şifrelerini mahkemeye verdi. Bunu bilirkişiye gönderdi mahkeme. Bilirkişi incelendi. Yaklaşık 181.538 mesaj geri getirildi. Bu mesajlar arasında biz şunu söylemiştik. 19 mağdur vardı. Yani resmiyette gözüken 19 mağdur vardı ama o mesajları incelediğimizde, gördüğümüzde bu mağdurların sayısının 71 olduğunu fark ettik. Neden 71? Çünkü 71, çünkü bilirkişi şöyle not düşmüş. Suç teşkil edecek mesajları, çünkü 181 bin mesajın hepsi suç teşkil etmiyor. Özel görüşmeleri de var. 181 bin mesajın sadece 5 bininde suç teşkil edecek, yani bu dolandırıcılık olayında geçtiği tahmin edilen konuşmalar var dedi. Bu konuşmalarda bakıyorsunuz yeni yeni isimler var. Yani köyünden tutun çalıştığı iş yerine kadar, yani futbol camiasının dışında çevresindeki bütün herkese de bu yani Ponzi olarak bahsedilen bu sisteme dahil etmiş.
Nasıl dahil etmiş, neler vaat etmiş, bunlar hepimiz biz daha önce biliyoruz. Yani biri 500 faiz vererek, kiminden Türk lirası, kiminden dolar almış. Bakıyorsunuz bu sistemin ne zaman bitecek? Konuşmaları hani ben okudum, nefesimi tutarak okudum. Neden diyeceksiniz? Çünkü insanlar artık paralarını almaya çalışıyorlar. Yani paralarımızı geri ver Seçil deyip baskı kurmaya çalıştıkları dönemlerdeki mesajlar, bu geri getirilen mesajlar. Yani insan tehdit şöyle artık insanların son noktasına gelmiş.
Tehdit de var mı orada?
Yani bu şey, yani tehdit aslında ifadelerde de geçiyor. Beni tehdit ettiler diyor, şantaj yaptılar diyor, yurt dışına kaçırmaya çalıştılar, böyle teklifle gelenler de oldu diyor. Özellikle Semih Kaya'nın kendisini zorladığını söylüyor ama Semih Kaya'nın geri getirilen ifadelerine bakıyorum. Semih Kaya da hani parasını almak için Seçil'le görüşüyor. Öyle bir tehdit var, bir mesajlaşma görmedim. Burada bu bankanın tutumu da önemli. Banka aslında banka şöyle bu soruşturmada kendilerinin olmadığını söylüyor.
Elbette.
Neden olmadığını söylüyor? Çünkü bu sisteminin bankayla hiçbir alakası olmadığını söylüyor. Neye dayanarak söylüyorlar? Çünkü insanlar biz Denizbank'a parayı verdik, banka müdürüne parayı verdik diyor ya. Aslında sisteme giren bir paraları yok. Denizbank da diyor ki bizim bu bahsedilen meblağların Deniz Kayıt Şubesi'ndeki log kayıtlarında hiçbir şekilde böyle bir ne bir fonumuz var diyor, böyle bir şeyimiz var diyor. Ne de böyle bir sisteme para girişi var diyor. Böyle bir kendi bilir kişileri de bir rapor hazırlamış. Hatta görüntüleriyle birlikte verdi dosyaya. Bu süreç içerisinde şimdi ne olacak? Şimdi ikinci duruşması yarın saat 10'da başlayacak. Savcılık 11 kişiyi de ifade vermeleri için, duruşmada hazır bulmaları için, bunların arasında Semih Kaya da var. İfadeye çağırmıştır. Futbolcular da gelecek, ifade verecek. İlk kez yüz yüze gelip yüzleşecekler. Çünkü
Müşteki ve tanıklara da bu telefon kaydı sorulacak değil mi?
tabii şimdi bu telefon kaydı mesaja sorulacak diye.
Mesajlar.
Çünkü soruşturmayı tamamen başka yerlere çekiyor. Yani bunun birkaç kişiyle sınırlı kalmadığını, Seçil Erzan'ın 66 yıldan 216 yıla kadar yargılaması hapis cezasıyla yargılanıyor.
Peki Devrim, burada sadece yani Seçil mi yargılanacak? Sadece Seçil mi ceza alacak?
Seçil'le birlikte 6 kişi var şu an onunla birlikte yargılanan. Bunlar kimler? Yanındaki çantacı dedikleri, paralarını almasında yardımcı olan kişiler de var gözaltında. Mesela Yörük kardeşleri var. Onların MASAK raporları aslında o ön rapordu. Şimdi MASAK da çalışmasını bitirip savcılığa MASAK raporunun tamamını gönderdiğini biliyorum. O yarın oradaki MASAK'taki o raporlarda da sorular sorulacak. Çünkü Seçil Erzan'ın birlikte olduğu, paralarını verdiği kişiler var. Mesela tefeci dedikleri kişiler var. İsim ve isim isim vererek bunlar benden zorla para, yani fazlasıyla para aldı dedikleri kişiler var mesela. Çünkü Bakıyorsunuz para listeye, yani 3 milyon verip 5 milyon alan kişiler var mesela. 1 milyon verip 2 milyon alan kişiler var. İfadeleri okuduk, Hande, ifadeler dehşet verici. İnsanlar da aza tamah etmemişler. Bunu gördüm. Çünkü neden? Bir müşteki,
Hep daha çok değil mi?
şunu söyleyeyim size. Bir müşteki var. İş kadını Seçil'le bir şekilde tanışıyor. Yani Seçil tanışıyor. İş yerine gidince tesadüfen tanışıyorlar. Bunun üzerinden 600 bin lira parasına 15 gün sonra 900 bin lira almış. O 900 bin lirayı bir 200 olarak tekrar vermiş Seçil'e. Onun üzerine 1-200'ü 2 milyon olarak geri almış. O 2 milyon diyor ki Seçil, tabii bu güven meselesi diyoruz ya, insanlara güven sağlamış. Çünkü ilk başlarda aldığı kişilerin fazlasıyla parasını ödemiş. Çünkü insanlar birincide baktı para aldım, ikincide baktı para aldım ve bu 15 gün gibi kısa bir sürede yapıyor bunları. Yani insanlar da diyor ki ya demek ki böyle bir şey var, bunu devam ettirelim diyor. En son Seçil Erzan diyor ki ya ben sana parayı vermiştim, onu diyor 5-6 milyon tamamla, ben sana bunu 12 milyon olarak vereyim diyor. İyi para, eşinden alıyor, dostundan alıyor, komşusundan alıyor ve parayı toplayıp Seçil'e veriyor. İşte o en son verdikten sonra da para ortada yok. Bir daha Seçil'e ulaşamıyorlar. Az önce söyledim, nefesimi tutarak okudum o mesajları.
Evet.
Niye diyeceksiniz? Çünkü insanlar mesela bütün mağdurlarda o geri gelen mesajlarda son aylara ait mesajlar. İnsanlar paralarını alabilmek için Seçil'le görüşüyorlar. Seçil'le mesajlaşıyorlar aslında. İşte Seçil onlara bir tarif veriyor. Diyorlar ki şu saatte şurada ol diyor. Seçil o saatte gitmiyor. Veyahut da bir bahane uydurup gitmiyor. İkinci gün, üçüncü gün, 4 gün, 5 gün, böyle 15 gün, 20 gün oyaladığı insanlar var. Yani en sonuna geliyorum, acaba diyorum şimdi buluşup insanlara ne diyecek veyahut da ne cevap verecek, parasını geri verecek mi? Yok.
Yok, oyalıyor sürekli.
Hep oyalama taktiği. Yani Seçil Erzan aslında şunu da söylüyor. Ben çevremdeki insanları doyuramadım diye bir söylemleri vardı ifadesinde. Bu doğru. Niye doğru? Çünkü etrafında ifadelere bakıyoruz, mesajlara bakıyoruz. Paralar aktarılmış. Paralar akrabalarına vermiş. İşte o yatırımcı şey dediği, yatırımcı dediği o Yörük kardeşlere vermişler. Yörük kardeşlerin MASAK raporunda şunu gördüm. Bunlar otogaleri işletmecisi. Belki yılda bir iki araba satabiliyorlar. Ama yıllık gelirleri MASAK raporunda bu da belirtilmiş. Yani büyük bir yükseliş var hesaplarında diye. 21 milyon liralık bir servetleri var. Kısa sürede yapılmışlar. Ben şunu düşünüyorum, o para Seçil Erzan'dan gelen paralarla bunu yapmış olabileceklerini düşünüyorum. MASAK raporu da bunu söylüyor zaten, ilişkilerini de ortaya koymuş. Şimdi Seçil Erzan da artık bir süreden sonra Mart ayından sonra en son Mart ayında 2023'te sıkışmış, kimseye para veremiyor. İntihar eşiğine kadar geliyor. Bakıyoruz o mesajlarda Seçil sakin ol, hep birlikte bu işin altından kalkacağız deyip aslında mağdurlar da bir yanında Seçil'i yanında olmaya çalışıyor.
Yanında olmak istiyorlar.
Çünkü paraları var. Yani isteyerek veyahut da paralarını kurtarmak için diyebiliriz. Şu ifadeyi de gördüm. Mesela Seçil'in bu duruma düştüğünden sonra akrabalarından birileri bu Göktürk'teki evine gidiyor. Evinde diyor ki değerli ne varsa alıyorlar Seçil'in. Seçil ifadesinde söylüyor, babamın cebinde, babası rahmetli olmuş birkaç ay önce. Babamın cebinde çıktığı zaman 60 euro vardı diyor. Onu diyor hatıra olarak saklıyordum evde diyor. Onu bile almışlar diyor. Yani bir şekilde yani burada bir mağduriyet, aslında mağduriyet de var. Yani Seçil Erzan insanları mağdur etmiş, insana bazıları zorla çökmüş veyahut da kendisi de mağdur bir şeyi görüyoruz.
Ama kendisi de mağdur oldu.
Şimdi bu süreçte ben şimdi mahkeme sürecine gelirsek ya yarınki duruşmada
Mesela mahkeme sürecinde şimdi eski sevgilisi de dinlenecek mi?
dinlenecek. Hepsi dinlenecek. Çünkü bu mesajlar, bu yaklaşık 1972 ayrı numaradan gelen mesajlar var. 176 bin WhatsApp mesajlaşması var. SMS mesajlaşması var ve 59 bin adet de fotoğraf var. Fotoğraf ve görüntüler var. Bunların hepsi inceleniyor. Şu an mahkemenin elinde.
Ha, yani yeni deliller de sunulacak şimdi.
Yeni deliller sunulacak. Yani yarınki kritik nokta şu: yeni delillerden neler sunulacak? Şimdi mağdurlar da kendileri açısından yeni delillere sunabilecekler. O da olacak. Bankada kendisinin ilişkilerinin olmadığını, bir ilişkinin olmadığı, bunun bankayla bir alakasının olmadığını söylüyor. Bunu da log kayıtlarına dayandırarak söylüyor. Ama şunu da söyleyeyim. Bankanın adı kullanılmış burada. Fon adı altında. Bunu banka biz yapmadık diyebilir mi? Nasıl diyebilir? Onu da bilmiyorum. Bu insanlar mağduriyeti nasıl giderilecek? Yani mahkemenin sonuçları bence yarın detaylıca çıkmayacak belki ortaya ama bu uzun süre süreceğini söyleyebilirim.
Yani dolandırıldıkları için hani adı üstünde dolandırıcı diyoruz, işte bir fon var, paralarını kaybetmiş olacaklar büyük ihtimal.
Evet.
Devrim daha fazla almak isteyecekler midir? Yani hala paraların peşinde mi devam edecekler? Çünkü çok fazla mağdur olan insan var.
Evet, yani şimdi resmiyette gördüğümüz 21 kişi. Bu bilinen şu an.
Bilinen şu an.
Bu mahkemede belki bu sayı artacak. Bu mağdur sayısı, belki şikayetçilerin sayısı da artmış olabilecek. Şimdi bakıyorsunuz 2020 yılında bir bilişim aslında bunun ben birileriyle konuştum, yakın kişilerle konuştum. İlk başladığı zaman bilişim fonu diye başlamış buna. Bilişim fonu diye bir fon var. Sonra bu fon müşteri portföyü artınca, daha zengin, daha kalibreli adamlar gelince bunun adı da onlara da güven sağlamak için Fatih Terim fonu diyor. Futbolcu olanlara da bankanın işte Denizbank'ın CEO'sunun fonu diyor. Bir güven sağlıyor. Aslında ilk başta da her şey normal. Yani parasını alandan memnun, tekrar yatırım yapmak isteyen de memnun. Yani burada bu aza tamah etmediler dedik ya, işte bir nevi de bunların şeyini çekiyorlar. Yarınki duruşmada bu deliller sunulacak, masak raporu sunulacak. Özellikle şunu da biliyorum, şu karşılaştırmayı da yapacaklar.
Bu HTS, bu mesaj kayıtlarıyla birlikte HTS kayıtlarının dokümanları karşılaştırılıyor. Yani şimdi biz diyor ya, banka içerisinde bir görüşme gerçekleştirilmemiştir. İşte buluşma yerlerinin hep dışarılarda, işte pastanede, kafede veyahut da ofislerde yapıldığını söylüyor ya. İşte bunu baz istasyonun dökümlerinde istendi. Bu dökümlerle bu HTS kayıtları örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu diye. Kim doğru söylüyor, kim yalan söylüyor, kim farklı ifade veriyor. Bu yarın hepsiyle birlikte yani bütün çok yoğun geçeceğini söyleyebilirim. Yani kalabalık bir duruşma. Yani tarihi bir duruşmalardan bir tanesi de olacağını söyleyebilirim.
Evet, şimdi birçok kez aslında biz Arda Turan'la yazışmalarını da okumuştuk, gündeme gelmişti.
Hı.
Burada birbirleriyle de ilgili birçok soru soruyordu aslında Arda Turan futbolcularla ilgili. Futbolcular da gelecekler mahkemeye artık yüzleşme gününde diyebilir miyiz 12 Ocak için?
Gelecekler çünkü mahkeme çağırdı bazı müştekileri, olması gerekti. Çünkü büyük meblağlar paralar, yani az para değil, yaklaşık 11 milyon dolar para ortada yok, kayıp. Yani çünkü bir liste oluşturuldu. Seçil Erzan'ın verdiği bir isim listesi vardı. Bakın bu listeyi oluşturan da Arda Turan çok uğraşıyor. Yani Seçil'le ulaşmak için, Seçil'le görüşebilmek için. Çünkü Arda'ya da cevap vermiyor. Oyalıyor, kaçıyor. En son 7 Nisan'da Seçil Erzan'a ulaşamıyor banka. 7 Nisan'da bu patlak veriyor. Bülent Çeviker diye bir iş insanı bankaya gidiyor. Artık Seçil Erzan'a ulaşamayınca bankaya gidiyor. Diyor ki böyle böyle bir durum var. Bankanın iddiasına göre söylüyorum. O zaman haberi oluyor bu durumdan. Banka görevlileri Seçil Erzan'ı arıyorlar. Seçil Erzan'a ulaşamıyorlar. Bu telefon numarasını bir telefon numarası veriyor Arda Turan bunlara. Bundan ulaşabilirsiniz diye. O telefondan Seçil Erzan'ın Çorlu'daki evinde saklandığı ortaya çıkıyor. Şimdi evine orada Göktürk'te kalıyor. Normalde Göktürk'te de evi var. Çorlu'da biliyorsunuz sınıra yakın. Acaba kaçıyor mu, kaçacak mıydı? Bir şeyleri de oldu. Ama Seçil Erzan ifadelerinde kaçma niyetinde olduğunu ya da beklediği bir şeyler vardı muhtemelen.
Ya da beklediği bir şeyler mi vardı?
Çünkü şunu söylüyor, benim diyor bu insanların mağduriyetini gidermem lazım diyor. Ama giderecek hiçbir hamlesi de yok.
Ne kadar sürer sence yarın?
Yarın yani bir yine 14 saatten az bir duruşma süreceğini zannetmiyorum. Sabah başlayacak, akşam saatlerine kadar sürebilir bu duruşma.
O zaman haftaya konuşuruz tekrar.
Haftada yeni detaylar çıkacaktır muhtemelen. Onlarla da konuşacağız.
Peki.